Merhaba arkadaşlar, ben LifeSuxTR. Videomuzda birlikte Cube World oynayacağız. Cube World Picroma tarafından geliştirilen ve yayınlanan sonsuz rastgele oluşturulmuş bir dünyada geçen 15 euroya satın alabileceğiniz bir RPG oyunu. Oyun şu giriş ekranını gördüğünüz ilk başta size mutlaka Minecraft'ı andırıyor. Oyun aynı şekilde Minecraft'a çok benziyor ama aynı zamanda çok da özgün bir oyun. Start Game'e basalım ve yeni bir karakter yaratalım. Oyunun multiplayer seçenekleri de bulunuyor. Arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. İşte LAN üzerinden oynayabiliyorsunuz. Oyun şu anda alfada. Dediğim gibi Picroma'nın resmi sitesine girerek Google'a Cube World yazarak oyuna ulaşabilirsiniz. Oyunu satın alabilirsiniz ve indirip oynayabilirsiniz. Korsan olarak oynama imkanınız yok zaten. Korsanı da desteklemiyoruz. Hemen yeni karakter yaratalım. Oyunda karakter yaratıyorsunuz ve bir MMORPG oyunundaki gibi, yani herhangi bir RPG oyununu Minecraft'la birleştirilmiş halini düşünün. Sanki modlu Minecraft gibi ama oyunda build yapmak en azından Minecraft gibi yok oynadığım kadarıyla. Yani dünyayı istediğiniz gibi delip deşemiyorsunuz. Bir RPG oyunu gibi düşünün. Skyrim'le Minecraft'ı birleştirip build işini ortadan kaldırabilirsiniz. Race'ler var. Race, Human, Elf, Dwarf, Orc, Goblin, Lizard, Undead, Frogman. Yani şimdiden alfa olmasına rağmen çok fazla oyunda ırk var. Gender, male, female. Class'lar var aynı şekilde. Warrior, Ranger, Mage, Rogue. Daha sonra da çok daha fazla class'ın ekleneceğini söylüyorlar. Şimdilik bir Mage başlamıştım aslında oyuna ama bu sefer Warrior denemek istiyorum. Face, şöyle karakter yaratma ekranı da oyun küplerden oluştuğu için gerçekten güzel olmuş. Yani şimdilik çok fazla ayrıntı yok ama ileride çok daha ekleyeceklerdir. Sonuçta küplerden oluşturduğu için mesela her küpün rengini farklı ayarlama tarzında. Face'lere bakalım, yüz şekillerine. Sanırım şu fena değil. Saç haircut, saç şeklimiz. Bir warrior'a uygun bir şey yapsak. Şöyle sakal, ah, face'i değiştirdik. Haircut, aha. Hiç fena değil ha. Saçımızı da şöyle, yok. Kırmızı. Şöyle. Oldu mu? Evet. İsmimiz LifeSuxTR, hemen yapalım. Ve karakterimizi yaratalım.
İlk dünya burası benim kendi dünyamda ama bu sefer yeni bir dünya yaratacağım. Oyunda aynı Minecraft'ta olduğu gibi seed var ama bu birazcık daha kolaylaştırılmış. Mesela buraya bir rakam ya da yazı kabul ediyor mu bilmiyorum ama şimdilik rakam deneyelim. Atıyorum 1, 2, 3 yazalım. Eğer bir arkadaşınız seed kısmına 1, 2, 3 yazarsa o da sizle aynı dünyada oynayacak. Dediğim gibi dünyalar sonsuz ve istediğiniz rakama göre randomly, rastgele olarak oluşturuluyor. Ve dünyamızı da yaratalım. Ve dünyamız yaratılıyor. Evet, Cube World'un dünyasına girdik arkadaşlar. Oh, bu follar da hemen karşımıza çıktı. Hemen size Minecraft'ı andırıyor oyun aslında. Ama bir MMORPG oyununu küplerle birleştirin. Mesela şurada bir çiçek varmış. E'ye basarak bunları alabiliyoruz. Büyük ihtimal meslekler var oyunda. Bu meslekleri de kullanacağız. Cooking ya da crafting zaten mutlaka var oyunda. M'ye basarak map'i açabiliyoruz. Şimdilik çok fazla kendimi tehlikeye atmadan size de bir göstermek için şu şehre gitmeye çalışacağım. Oyunu ben de çok az oynadığım için fazla bilmiyorum. Oyunda climbing var ve tame sistemi var. Yani oyundaki çoğu mobu eğitebiliyorsunuz arkadaşlar. Kendisini de pet olarak alabiliyorsunuz. İşte mount olarak kullanabiliyorsunuz ya da isimlendirebiliyorsunuz. Climbing'i de şu ağaca çıkarak göstereyim. Burada bir arı var. Arı mı? Evet, arı. Bir sana saldırayım bakalım. Oyunda zindanlar var arkadaşlar. Çeşit çeşit kombolar var. Bir sürü item var. Şunu bir... Bayağı da zorluymuş ya. Aha. Ölmeyelim de şunu. Bayağı sağlam çıktı. <laughs> Hiç göründüğü gibi değilmiş ama büyük ihtimal normalde saldırmamam gereken bir mobtu. Oyun daha alfa aşamasında olduğu için hiçbir yönlendirme yapmıyor. Bu açıdan da Minecraft'a benziyor zaten. Pek fazla guide de yok internette. Ha, climbing'i unutmadan gösterelim. CTRL'ye basarak böyle ağaçlara falan enerjiniz el verdikçe tırmanabiliyorsunuz. Aşağıda bir stamina barınız var tabii ki.
Oyunda değişik farklı zindanlar var, bosslar var, çeşit çeşit moblar var. Bu arada çok hızlı tırmanıyor <laughs> karakterimiz, otomatik yürüme işini kolaylaştırmışlar. Neyse, rotadan sapmayalım da şu şekilde yolumuza devam edelim. Arayüze bakarsak sol üstte normalde multiplayer bir serverda olsak oynayanları görebiliyorduk. Alt tarafta yine 1, 2, 3, 4 skill'lerimizin butonlarını görüyoruz. Şimdi F1'e basarak oyundaki bütün tuşları görebilirsiniz. B'ye basarak çantamızı açabiliyoruz. Şu an burada itemlarım var. Bunları <laughs> giymeyi unuttum. Hemen bir kalkan bir de kılıcı alalım. Şimdi neden o kadar kötü saldırdığımı daha iyi anlıyorum. <laughs> Adama odunla girdik ya biraz önce arıya. Gerçi bu da pek farklı değilmiş ama. Evet değilmiş. Hiç ölmek istemiyorum. Kaçsak iyi olacak. Baksanıza ne kadar hızlı koşuyor. Umarım doğru rotadayızdır. Hemen şöyle bakalım. Göremedim ama. Bir daha. Ah, yanlış tarafa gidiyoruz. Evet, tamam. Mesela eğer evcilleştirebilecek olsam, evcilleştirmek için sanırım hayvana yiyecek vermeniz gerekiyor arkadaşlar. O köpeği evcilleştirip petim haline getirebilirdim. Petlerinizi isimlendirebiliyorsunuz. Aa, burada bir cooking masası var. Şunu kesebilirsem. Ya ne kadar sağlamsın sen ya. Büyük ihtimal kombolar olacak oyunda, onları yapmadığımız için zorluk çekiyoruz. Bakalım neymiş bu. Evet, tahmin ettiğim gibi burası crafting masası sanırım arkadaşlar. Böyle dünyada bunları bulabiliyoruz. Evet, R'ye basarak sandalyede oturabiliyormuşuz. Bakalım, şehre doğru ilerleyelim. Oyunda questler yani görevler var. Ah. <laughs> Gördüğünüz gibi şu suda küp olarak sıçrıyor. Neyse, tırmanalım. Şurada da bir acaba questleri alacağımız yer şurada olabilir mi düşünüyorum da oyun dünyası sonsuz olunca. Bakalım, ilerleyin. Bu arada uzun zamandır YouTube'a video yüklemiyordum. Bazılarınız soruyordu işte abi neden video gelmiyor tarzında. Video gelmemesinin tek nedeni video çekecek oyun bulamamam. Piyasada adam gibi oyun olmaması. Terrier. <laughs> Seni evcilleştirmek isterdim ama galiba mavi gözüktüğün için sana saldıramıyorum. Korkuluk. Kesin burada crafting malzemesi vardır. Her oyunda genelde böyle yerlerde crafting malzemesi spawn olur. Dur bakayım. Alabiliyor muyum? Özel hiçbir şey yok. Korkuluk. Canım çok azaldı ha. Ölünce bir şey kaybediyor muyuz acaba? Bakalım, açalım burayı.
Özel hiçbir şey yok. Gardırop. Burada da büyük ihtimal bir şey yok. Rastgele oluşmuş bir yer. Şehre de geldik. Burada kuyu var ama neymiş bakalım. Dalabiliyor muyum buraya? Sanmıyorum. Çıkalım. Kedi. Allah Allah. Acaba bize başta bir şey veriyor mu evcilleştirmem için? Light pet kısmı hayır. Oo, düşmanlar geliyor sıra sıra. Burası düşman şehri mi acaba? Vay be. Şehirler hiç... <laughs> Sanırım şu gördüğünüz küpler ağaçtan düşen yapraklar. <laughs> Neyse biraz şehri kurcalayalım ha. Neler var neler yok. Vendorlar bulabilecek miyiz bakalım, bir şey alıp satabileceğimiz. Bu tırmanma işte çok hoşuma gitti ha. Bunu geliştirebiliyoruz bildiğim kadarıyla. Yani daha fazla stamina'ya sahip olup daha tırmanılmayan yerlere falan. İçeride biri var mı? Hey, ben geldim. <laughs> Evet, tam lafın üstüne geldi bu da. Tırmanma becerileri 285'miş. Belki de Cube World dünyasının en iyi tırmanıcısı benim diyor arkadaşımız. Biraz önce ne oldu hiçbir fikrim yok. Ama acaba quest mi tamamladım? Çünkü buradaki elemanlar dışarı çıktı. Q'da health potion'um varmış. Bunu da yeni fark ediyorum. Bakalım neymiş. Bunu inventory'imde görebiliyor muyum? Evet, life potion. HP'mizi 200 arttırıyor. Biraz daha kurcalarsak. Leftovers'ı buldum mu? Diyor. Island Tire'ı ziyaret etmem gerekiyormuş. Uyuyunca bir şey oluyor mu? Hayır, sanırım bir şey olmuyor. Bu da aynısı. Biraz önce buradaydı, oraya mı oturdu? Bir köpek daha. Şehir merkezini arıyorum ama sanırım burası şehir merkezi. Şurası potion satıyor olabilir. Şuna bakarsak şurada da galiba training kısmı var. Belki de quest alacağımız yer oradadır.
Evet, vendor. Bakalım kaç param var benim? Hiç sıfır param var. Burada vendor'da alınıp satılabilecek şeyleri görüyoruz arkadaşlar. Şöyle bir bakarsak. Iron Lamp. Ne işe yaradığı hakkında hiçbir fikrim yok. Acaba oyunda gece gündüz döngüsü var mı ki? Galiba var çünkü sağ üstte birden gözüme time çarptı. Aynı zamanda temperature. İlginç. Burada ise hand glider var. Oyunda gliderlar var arkadaşlar. Ulaşım aracı olarak. Yani bunlar planörler. Binip hafifçe havada süzülebiliyorsunuz bunlarla. Bot. Donat. <laughs> Çörek. Neyse, buraya büyük ihtimal sonradan uğramam gerekecek. Çünkü şu an hiçbir şeyim yok. Bu sandığı açabiliyor muyum? Aa, niye boş? Püh. Oyunda şu an housing olmasa da yakında yapımcılar bunu eklemeyi düşünüyormuş arkadaşlar. Pazarlar var galiba. Multiplayer'ın çok daha zevkli olacağına eminim hele ki büyük sunucularda. Doğayı seviyorum. Ben de. Herhalde okçu olsaydım buraya gelmem daha uygun olacaktı. Burada ise bir büyücü var. Allah Allah, hepsi aynı şey diyor. Bakalım şu vendorları, büyük ihtimal burası Weaponsmith arkadaşlar. Şu resme bakarsak silahlarla ilgili şeyler satacağını düşünüyorum senin. Evet, bumerang satıyormuş, Iron Axe satıyormuş ama oyunda hala nasıl para kazanacağımı bulamadım. Büyük ihtimal ilk spawn yerindeki mobları mı kesmem gerekiyordu acaba? Birazdan FPS mi? Tam olarak olmasa da kamerayı iyi kontrol edebiliyoruz. Şuradaki kılıç kalkan yok, sadece kılıç. Oraya gitmek istiyorum çünkü sanırım orası quest merkezi ya da dungeonların merkezi gibi bir yer olabilir. Burası town, buraya galiba sonradan gelmem gerekiyor çünkü oyun gerçekten hiç bizi yönlendirmiyor. Tekrardan bir açayım haritamı. 2 tane var. İlginç. Şurada 3. Şurada da 4. Şehre yakın olanı gitmek en mantıklısı olacak. İsterseniz oraya doğru bir gidelim. Bakalım orada ne bulacağız. Biraz daha fazla NPC olabilirmiş aslında oyunda. Canlılık katarmış. Biraz yalnız hissettim kendimi. Ki Minecraft'ta da eksik olan bir şeydi bu. Daha hızlı gitmenin bir yolu yok galiba. Şuna bakın. Dimdik dağı <laughs> nasıl tırmanıyor karakter. Ama güzel olmuş. Dünya aşırı büyük olduğu için cidden çok büyük duruyor. Yani sonsuz.
XP şu an 6'da 50. Skill'lerime bakamadım ama bir F1'e basalım. Evet, X'e bir bakalım. Burada skill'lerimi görüyorum. Smash. İşte pet ustası, tırmanma, yüzme. Berserker, Guardian. Aa. Bunlardan birini öğrenebiliyormuşuz. Guardian. Bunlar tanklar oluyor. Berserker'sa Enemies with free strikes. Biz, sanırım şu an ben Berserker'ım. Skill point'im hiç yok. Bunu learn yapabilirim. Learn diyelim bakalım. İstediğim zaman değiştirebiliyoruz galiba. Herhangi bir şey almıyor benden. 273, 275. Şimdilik Guardian seçmemiz daha iyi olacak çünkü health barımız hemen artıyor. Bu da şimdilik başlangıç için solo takılacağım için daha iyi olacaktır. İlk başta Guardian gidelim o zaman. Şu ağacın tepesine de çıkmayı denesem. Climbing cidden çok zevkli olmuş oyunda. Bunu arttırdığımda. Neyse ya. Oo. Orada bir şey var. Bu arada bütün mobların saldırgan olduğunu belirteyim, en azından benim rastladıklarımın hepsi. E'ye basarak itemları alabiliyorsunuz yerden. Bu neymiş? Cotton plant. Evet. Buna... Hey! Size saldırsam ölür müyüm? Hadi bakalım. Oba! Combat'ın da çok zevkli yani. Komboları... Hey! Hemen nereden buldunuz beni, saldırdınız? Health potion. Ne kadar yavaş içiyorsun be. Blok yapabiliyoruz. Eğer Guardian seçip sağ kliğe basılı tutarsak, belki de Berserker'da da vardı ama. Hadi ama. Sadece 1 XP ha. Copper Coin. Yay. Paramız oldu ha. O glider'ı istiyorum. Özellikle onu almaya çalışacağım. Biraz daha ilerleyelim bakalım neler çıkacak karşımıza. Scroll. Sol sağ sol sağ klik yaparak combo yapıyorum. Ah, şu mobları evcilleştirmeyi bir çözebilsek. Biraz önceki moblar mı yoksa daha zorlusu mu? Ne olur ne olmaz health potion içelim çünkü ölünce ne olacağını bilmiyorum. Kim bilir nereden spawn verecek bize. Hey. Şu tipine bak şunların. <laughs> Hiç korkunç değilsin. Biraz öncekinden daha mı zayıflar? Hayır değiller. Ne oluyor lan? Ama tavşan, seni dost sanmıştım ya.
12 XP. Bu arada bir yerden sanki yumruk sesi geldi ama tavşan beni görme, seninle uğraşamayacağım. Hemen şuraya da tırmanalım. Oo, dev bir köpek mi o? Kaç. <laughs> Şimdi dalmak istemiyorum bunlara ya. Potu da içelim de. O kılıçlara gidene kadar bunlara dalmayı hiç düşünmüyorum. Ah hayır. Gel bakayım, belki genelde wolf güçsüz olur ama sen güçlüsün. Evet, sen bayağı güçlüsün. Bir de yani moblar hiç peşinizi bırakmıyor oyunda. Bir kere sardılar mı zor yani kaçmak. Ne o, goblin mi? Bu da biraz şey duruyor. Sanırım yüksek level'ların olduğu bir yere geldik ha. Daha güçlendiğimde gelmem gereken. Bakayım, tek atma bana. Evet, bayağı güçlü arkadaşlar. Buna girmesek iyi olur. M'ye hemen bastım. Hala biraz uzaktayız. O çiçeği alayım demiştim ama. Bütün map'i peşime taktım sanırım. Oo evet, kesin yüksek level bir yere geldik. Bu mobları gördükten sonra şuna bakın. Oh shit. Büyük ihtimal oraya ulaşamadan öleceğim. Bayağı yüksek bir yere geldim. Hayır. Koş oğlum. Mobların da bizden aşağı kalan bir yanı yok. Şunlara bakın ne kadar hızlılar. Dünya da yani öyle böyle değil ha. Evet, birazdan büyük ihtimal öleceğim. Bakalım ölünce ne oluyormuş onu görmüş olacağız. Nereden spamlayacak. Neyse, şuralarda atlatabilir miyim ki bunlar? Dağlar, tepeler, ne dağlık bir haritaymış ya. Atlattım mı? Oo. Hala takip ediyorlar mı? Hayır. Hayır hayır hayır, ölme. Evet, bu kısımlara sanırım gelmemeliymişim ve öldüm. Ne kadar uzakta öldük. Ah, az kalmıştı. R'ye basalım, revive yapalım. Aa, sanırım öldüğümüzde bizi şu... Evet, meleklerde canlandırıyor arkadaşlar. Bunlar spawn pointler galiba. En yakın melekte canlandırdı. Ya ogre ya, gel ya.
Oha. Hadi öldür. Hadi öldür. Ogre tarafından da öldürüldük. Arkadaşlar, Cube World'un ilk bakışı bu şekildeydi. Umarım oyun hakkında size fikir verebilmişimdir. Benim çok fazla gelecek gördüğüm, ileride çok popüler olacağını düşündüğüm bir oyun Cube World. Eğer devamını istiyorsanız, yani daha fazla Cube World hakkında video çekmemi istiyorsanız lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.